Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Project Pan'in 8. güncellemesini çekiyoruz. Ve biten 5 tane ürünümüz var. Ve o 5 biten yerine tabii ki yeni ürünler eklenecek. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü ben 3-4 haftada bir Project Pan çekiyorum. Yani bu sefer 4 hafta oldu. Çekmeye fırsatım olmadı. Eskilerde 2-3 haftada bir çekerdim. Ama yani zaman bulamıyorum artık. O yüzden hiç vakit kaybetmeden hemen birinci ürünümüze geçelim. O da Galine'nin bu toniğiydi. Buraya kadar kullanmıştım. Şimdi bunu da kullandım. Güzeldi. Memnun kaldım bundan. Çok hoşuma gitti aslında ve ben bunu çıkarıyoruz. Bu bitti. Bunun yerine Clarins'ın bu toniğini ekliyoruz. Bunda 50 milimlik bir ürün var. Ve ben işaretini de buraya yaptım. Bu yeni. Bununla başlayacağız şimdi. Biten ilk ürünümüz Galine'ydi. Şimdi Clarins'ın bu toniğini ekliyoruz. İkinci ürünümüze gelelim. O da şöyle küçük bir ojeydi. Mavi bir oje. Görmüş olduğunuz gibi tırnaklarımdaki oje bu oje. Ve bence rengi gerçekten çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor. Bunu ekledik. Ben bunu 3 kere falan kullandım. Ve bitmedi. Hala var içinde. Bunu bence daha 1-2 kere kullanabilirim yani. Hiç problem olmaz. Rengi çok hoşuma gidiyor. Çok beğendiğim bir renk. Bu projede kalmaya devam ediyor. Ve bir sonraki ürünümüz Hugo Boss'un bu parfümüydü. Arkadaşlar bu da bitti. Ben bunu bitirdim. Buradaydı, işaretlemesini buraya yapmıştım ama komple bitirdim yani. Bunun içinde de hiçbir şey kalmadı. Çok sevdiğim bir parfümdü gerçekten. Ve bu bitti artık. Bunu koyabiliriz kenara. Ve ben onun yerine Yves Saint Laurent'dan bir parfüm eklemek istiyorum. Libre bu parfümün adı ve gerçekten çok güzel kokuyor. Yani gördüğünüz olduğunuz gibi zaten çok az bir şey kaldı. Bunu koyayım da bitsin istiyorum artık. Çünkü yani dolabımda durmaya hiç gereği yok. Kullanmadım uzun bir süre çünkü kıyamadım kullanmaya, bitiririm diye. Ama artık bitsin yani ki dolabımda yer açılsın. O yüzden bunu da projeye ekliyorum. Üçüncü ürünümüz Yves Saint Laurent'dan bu parfüm Libre.
Gelelim dördüncü ürünümüze. O da Essence'in bu sabitleyici spreyiydi. Bu bitti arkadaşlar. Ben bunu tamamıyla bitirdim ve ben bunun yerine bu Maybelline'in Long Lasting yani Lasting Fixing spreyini ekliyorum ki fakat bunun yani ne denir buna? Yani bu başı kırıldı, olmuyor. Yani o yüzden ben bunun içindeki ürünü buna aktardım ve şuraya kadar bir ürün var. Yani siz benim ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Yani bunun başı ucu olmuyor. Yani sıktığımda kırıldı gelmiyor. O yüzden içindekini buna koydum. Burada da bu kadar ürün var ve ben bunu tekrar mecburen koymak zorundayım. Ama içindeki ürün bu. Maybelline'in Lasting Fixing Spray'i. Bu gerçekten çok güzel bir ürün. O yüzden yani dökmek de istemedim kırıldığı için. Bunun içine aktardım. Ve bu projede kalacak şimdi. Bunu buraya koyalım. Ve bu iyiydi ama yani makyajı çok sabitlemiyordu bence. Yani hiç yoktan iyiydi aslında. Fena bir ürün değil. Kullanılabilir ama çok sıcaklarda bence pek bir faydası olduğunu sanmıyorum. Ama yine de bitirdim yani. Bunu da buraya koyayım aslında. Çünkü bu bitti. Bu girdi projeye. Şimdi gelelim 5. ürünümüze. O da bu güneş kremiydi ve ben bunu kestim. Çünkü bitti. Yani ben her zaman içindekilerini alırım. Buraya kadar vardı ve ben bunu da bitirdim. Ve gösterebilirim. İçinde hiçbir şey kalmadı. Ben bunu çünkü tamamıyla bitirdim. Güzeldi ama bir daha alacağımı sanmıyorum. Çünkü bazen makyaj sürdüğümde böyle topak topak olmaya başladı ve çok da güzel bir görüntü değil aslında. O yüzden bu projeden çıkıyor ve bitti. Gelelim onun yerine koyduğum ürüne. O da Garnier'in bu vitamin C olan Glow güneş kremi. Aynen. Ve bu bence çok güzel. Gerçekten aydınlatıyor yüzü. Bunu sürdüğümde fondöten sürmüyorum. Çünkü yüzüm çok güzel aydınlık oluyor. Çünkü bugün güzel havalarda yüzümde güzel duruyor ve bu görüntü benim çok hoşuma gidiyor. Şimdi yeni girdi bu. Yani tamamıyla aslında dolu. İşaretlemesini şuraya falan yaparım diye düşünüyorum. Buradadır herhalde dolu olduğunda. Ve bu ürün projeye giriyor.
Gelelim 6. ürünümüze. 6. ürünümüz de bu pudraydı. Ben bunu gerçekten bayağı kullandım. Ve hatta en son videoda buraya koyacağım demiştim ürünü. Ki unutmuşum, kusura bakmayın arkadaşlar. Ben buraya tekrar şimdi koyacağım. Bu hangi ürün olduğunu göreceksiniz. Banana Powder bu. Essence'in Banana Powder'sı. Yani bu pudra gerçekten çok güzel. Yani öbür beyaz pudraya rağmen bu daha daha iyi. Ve bir sonraki güncellemede biter mi ondan pek emin değilim. Bitebilir. <laughs> Ama bilmiyorum yani, o yüzden kesin bir şey diyemeyeceğim. Ama bayağı kullandım ve severek kullanıyorum. Şimdi gelelim 7. ürünümüze. O da bildiğiniz gibi Manhattan'dan bu rujdu. Buraya kadar kullanmıştım ben bunu zaten. İçinde az bir şey kalmıştı ve ben bunu bitirdim. Gördüğünüz gibi. Ve hatta içinden biraz böyle çıkarmaya da çalıştım. Siz ne diyorsunuz, bu projede kalmaya devam etsin mi? Çünkü bence bunun içinde buraya kadar bir ürün olabilir. Devam etsin mi projede kalmaya yoksa bunu çıkaralım mı? Ama şimdi bugünlük ben bunu projeye koymaya devam ediyorum ama bitmiş olarak sayıyorum. Bir sonraki güncellemeye yani belki biraz kullanırım diye düşündüm. O yüzden kalsın diye bırakıyorum. Ama bunun yerine ben yine de bir ürün ekleyeceğim. Bu projede kalsın, yani o zaman 11 ürün olmuş olacak. Yani siz ne diyorsunuz bu duruma? Komple mi çıksın yoksa projede kalsın ve onun yerine zaten bir ürün daha ekleyeceğim yani. O eklediğim ürün de Too Faced'in bu Lip Injection Extreme. Yani bu dudağa sürdüğün zaman böyle yanıyor ve sanki dudaklarınız biraz şişmiş gibi bir görüntü aslında gösteriyor ama bence öyle bir şey yok. <laughs> Sadece o hissiyat öyle oluyor. Ve ben bunu kullandım bayağı ve sonra kenara attım ama bu bitmesi gerekiyor. Çünkü ürünler bildiğiniz gibi kötü oluyor. Ve ben bunun işaretlemesini yapamıyorum yani. Çünkü bir tuhaf oldu artık. Ama böyle gösterebilirim. İçinde bayağı bir ürün var. Göründüğü gibi. Bunu projeye koyuyoruz. Gelelim 8. ürünümüze. O da Essence'in bu far bazıydı. Arkadaşlar bitmedi ama niye bitmedi? Ben bu ay çok far bazı yani makyaj yapmadım. O yüzden bitiremedim.
Yani hiç problem değil. Bir sonraki güncellemeye bitmiş olur diye düşünüyorum. Çünkü içinde bu sefer gerçekten az kaldı. Pek bir şey kalmadı. O yüzden şimdilik bir şey diyemeyeceğim. Çünkü dediğim gibi çok makyaj yapmadım bu ay. Bu ay çok makyaj yapmadığım aylardandı. Yani göz makyajı özellikle çok yapmadım. O yüzden de bitiremedim. Olsun, projemizde kalmaya devam ediyor. Ve şimdi geldik 9. ürünümüze. O da bildiğiniz gibi Lavera'nın bu dudak kalemiydi. Bunu gerçekten bayağı kullandım ve artık açmakta zorluk çektiğim bir ürün. Hemen göstereyim güncellemesini. Görmüş olduğunuz gibi buraya kadar kullandım. Ama yani artık açmakta zorluk çektiğim bir ürün. Ve buradan buraya kadar kullanmışım. Ve gördüğünüz gibi iyice görürseniz kamerada artık içinde bir delik olmaya başladı. Bir dakika şöyle göstereyim. Evet, şimdi gözüküyor galiba. Yani bir delik olmaya başladı ve bence bu bir sonraki güncellemeye de biter. Çünkü açamıyorum artık zaten. Çok zorlanıyorum açmakta bunu. Şimdi hala projede kalmaya devam ediyor. Bir sonraki güncellemeye bitmiş olarak sayacağım ben bunu. Ve son olarak gelelim far paletine. Ve dediğim gibi çok makyaj yapmadığım için göz makyajı çok da fazla kullanamadım. Ama görmüş olduğunuz gibi bu aydınlatıcı bitti. <laughs> Yani <laughs> iyi ki bitti. Çünkü gerçekten niye bitiremiyorum diye artık üzülüyordum. Ama bitirdim artık, bu bitti. Şu kenara böyle bir koyayım. Buraya güncellemesini eklerim. Ve bunu kullandım biraz ama dediğim gibi çok makyaj yapmadığım için çok kullanamadım. Ve ben bu rengi allık olarak kullandım ve o kadar güzel ışıltılı bir renk ki hemen göstermek istiyorum bunu size. Bunu allık olarak yüzüme kullandım. Yani göz makyajı olarak kullanmamıştım. Bir dakika şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi çok güzel parlıyor ve rengi de muhteşem. Allık olarak da çok güzel gitti yüzüme. O yüzden severek kullandım. Yani hem allık hem de aydınlatıcı olarak kullandım. Çok güzel bir renk. Ve bunu biraz kullanmaya çalıştım. Ama çok fazla kullanamadım. Yani biraz görünüyor sanırım. Eyeliner olarak kullanmaya çalıştım ama çok değil, az kullandım. Bu projede kalmaya devam ediyor. Zaten kalan 3 ürün yani kaldı. 3 tane far kaldı. Başka bir şey de kalmadı. Yani bence bu sene bunu bitiririz gibime geliyor. İyi ilerliyoruz bence. O yüzden projede kalmaya devam ediyor.
Aynen, bu da kalıyor. Ve arkadaşlar, benim Project Pan'im böyleydi, bu şekildeydi. Dediğim gibi yani kanalıma abone olmadıysanız, abone olursanız çok sevinirim. O yüzden herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Öpüyorum.